Resulullah ne yapardı sıkıntı geldiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem? Bu duayı unutmayın. Çoluk, çocuk, herkes ezberleyelim. Kalbimize darlık geldi, maddi manevi sıkıntı geldi, bunalıma girdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en kuvvetli sünneti. Buhari hadisi bu ya. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbus semavatis seb'i ve rabbul arşil azim. Ne büyük sünnet biliyor musun? Ne büyük iksir, ne büyük deva, ne büyük şifa, ne büyük ilaç. Kelime-i tevhidin böylesi. Uzun kelime-i tevhid deniyor bunlara. Kelime-i tevhidin kısasını La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunlar uzun tevhid zikirleridir. Uzun tevhid zikirleridir. Bu zikri, duanın okunuşu, zikrin okunuşu yetmiş altıncı sayfada yazmışım. Size de ithaf ediyorum. Herkes sıkılınca vah vah vah, vay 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 vah bilmem ne boş işleri bırak. Sövüp saymayı bırak. Efkar dağıtmak için harama düşmeyi bırak. Allah'ın zikrine sarıl. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb. Bütün kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur. İçkiyle huzura bulamazsın. Uyuşturucu çekersin, ayılınca daha beter olursun. Hiçbir zevkte, keyifte, içkide, fışkıda, uyuşturucuda hiçbir şeyde teselli yok. Ancak Allah'ını, Rabbini, yaratanını zikredersen, ona sığınırsan Allah kalbine yatıştırır, huzur verir. Yoksa dünya senin olsa dar gelir.